E, düşünün ki e, baba oğul ilişkisi diye tarifleyen e, Sayın e, önceki dönem Genel Başkanımızın e, beni e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin en tarihi, en önemli e, kurultayında kurultay başkanı teklifini yaparak beni davet eden Sayın e, Genel Başkanımızın e, böylesi bir şey söylediğini düşünebilir misiniz? Ben mümkün bile görmüyorum. E, mesnetsiz, kaynaksız, kaynağı belirtilmeyen haberler vesaireler. Onun için e, yani bu haberlerle bizim aramızı bozamazlar. Kaldı ki ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin on beş yıllık üyesiyim. Artı üyeliğini yapmış, ilçe başkanlığını yapmış, ilçe belediye başkanlığını e, kazanmış. İki kez de e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ardı ardına seçimini kazanmış. Yani tabiri <laughs> caizse biraz ukalaca olacak ama seçim kaybetmemiş bir üyesiyim. Onun için Cumhuriyet Halk Partililiğimi e, hiç kimse tartışmaya açamaz.